Türkiye'nin her tarafında yürüyoruz. Bunu duymayanların kulakları sağ olsun, bağırıyoruz. Yoksulluk, sefalet, ücretliğine hayır.
Yoksulluk, sefalet, ücretliğine hayır. Yoksulluk, sefalet, ücretliğine hayır.
Tencereleri çek. Erol abi tencereleri çek. Bak, arkada tencereleri çek.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Tencere tava.
Yandaşa değil, emekliye bütçe. Yandaşa değil, emekliye bütçe. Yandaşa değil, emekliye bütçe.
Çetelere değil, emekliye bütçe.
Bugün Türkiye bütçesinden 1 trilyon 950 katrilyon ayrıldı. Özel yap işlet devret.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek,
devran dönecek. AKP hesap verecek.
Ne olacaksın pankart? Kanka neredesin?
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bir şey yapıyorum. Evet. Ben şey kaçırdım, ben tutma, al tutmam artık.
Artık yeni gelmiş.
Teklif geldi bana, gelince ama internet. Ya şey yapmış. Aynı daha değil mi şimdi o şarkı? He? Kaç tane yapıyor?
Pankartları böyle alsak. Önde böyle, merdivenlerde böyle. Yok yok, tutmak lazım.
Nereye?
Yok yok. Seyirci olarak. Arkadaşlar geçebilir. Böyle açar. Ulan ben 17 bin 15 verdim.
Çünkü bunun emareleri milyonlarca çalışan asgari ücretli de görüldü. Ve bugün de 3 Ocak bizlerin maaşlarını doğrudan ilgilendiren enflasyon farkı açıklandı. Ben şöyle bir isim koydum. Sarayı üzmeyen İstatistik Kurumu maalesef bugün görevini başarıyla yerine getirdi. Utanmasalar neredeyse birinin altında.